Merhaba sevgili Başaklar. Bugün yedi Eylül Cumartesi, Satürn günündeyiz. Bugün bazı kişisel harcamalarda bulunmak istemeniz mümkündür. Ufak tefek harcamalar yapın ama çok pahalı alışverişlerden kaçınmaya çalışın. Olasılıkla ileriki dönemlerde başlayacak bir indirim kampanyasını beklemeniz daha doğru olacaktır. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yedi Eylül Cumartesi, Satürn günündeyiz. Ay Terazi burcunda ilerliyor. Terazi burcunda ilerleyen ay, uyum, denge, işbirliği kavramlarını biraz daha öne çıkaracak gün içerisinde. İkili ilişkiler, ortaklıklar, evlilikle ilgili konularla daha fazla uğraşabiliriz. Bunun yanı sıra sanatsal etkinlikler, güzellik ve bakımla ilgili faaliyetler de bugün artış gösterebilir. Günün ilk yarısında sabah ve öğle saatlerinde daha sakin ve dingin enerjiler var. Öğleden sonra Ay, Plüton ve Uranüs'le T kare açı kalıbı oluşturacağı için denge ve uyumu bulmakta biraz zorlanabiliriz. İlişkilerde ve ortaklı çalışmalarımızda dikkat etmek gerekiyor. Özellikle Koç, Terazi, Yengeç ve Oğlak burçları daha fazla etki alacaklardır. Güneş ve Jüpiter arasındaki sekstil açı şanslı ve verimli enerjisiyle destekleyici olacaktır. Aile ilişkileri ve otorite kavramlarıyla anlaşmak ve çeşitli yardımlar bulmak daha kolay olabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.